Merhaba arkadaşlar, yine bir karışım sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım. A kabında yüzde otuzu tuz olan seksen litre tuzlu su, B kabında yüzde onu tuz olan kırk litre tuzlu su varmış. Önce A kabındaki tuzlu suyun yarısı B kabına, daha sonra B kabında oluşan yeni karışımın yarısı da A kabına dökülüyor. Buna göre son durumda A kabında oluşan karışımın tuz yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi daha önce bahsetmiştik arkadaşlar bu konuyla ilgili bilgilerden. Şimdi burada yalnız şuna dikkatinizi çekeceğim. Daha önceki soruda farklı karışımlar alıp ağırlıkları farklıydı. Burada şu bilgi vereceğim. Eğer iki karışım alalım yine tuzlu su. Diyelim ki ikisinden de eşit miktarda alalım. Sayısal örnek veriyorum ama hani bu soruyla alakalı değil, tamamıyla hani konuyu anlayalım diye. Şimdi mesela altmış gram altmış gram iki tane tuzlu su karışımı aldım. Diyelim ki bunun yüzde onu tuz, bunun da yüzde otuzu tuz. Burada şöyle bir şey var. Bunları bir kaba topladığımda karışım yüz yirmi gram olacak. Evet, bunu biliyorum. Ve biz şunu yapıyorduk hatırlarsanız. İlk kaptan gelen tuz miktarı ile ikinci kaptan gelen tuz miktarını toplamda oluşan tuz miktarını eşitleyip buradanın yüzde kaçının tuz olduğunu buluyorduk. Ama burada şuna dikkatinizi çekeceğim. Eğer iki karışımdan da eşit miktarda bakın altmış altmış alındığında arkadaşlar bunlar bir kaba karıştırıldığında oluşan karışımın tuz oranı arkadaşlar buradaki tuz oranlarının aritmetik ortalamasına eşit olacak. Yani X arkadaşlar burada on artı otuz bölü ikiden yirmi olarak bulunur. Yani son karışımın yüzde yirmisi tuz olacaktır. Demek ki eşit miktarda aldığımızda ortalamalarını almamız soruyu hızlıca çözmemizi sağlayacak. Şimdi bunu sorumuzda kullanalım. Neden? Çünkü A kabında seksen litre tuzlu su var ama bunun yarısını B'ye açacağız. Bu arada B kabında dikkat edin. Şöyle yapalım. kırk litrelik bir karışım var. A'nın da yarısını alıyorum. O zaman oradan kırk gelecek. Bakın eşit miktar oluyor. Şimdi A'nın yüzde otuzu tuzlu. B'nin de yüzde onu. Şimdi ben bunları bir kaba toplayacağım. O zaman şöyle göstereyim. Yani A ile B'nin karışımı. Yani burada seksenlik bir karışım oluşacak. O zaman oluşan karışımın da tuz oranı bunların ortalaması olacak. Yani otuzla onu toplar ikiye bölersem yüzde yirmisi. Şimdi bu yeni bir karışım elde ettim. Sonra ne yapıyordu? Daha sonra B kabında oluşan bu yeni karışımı. Tabii bu A artı B dediğim arkadaşlar B'de birikiyordu. Oluşan yeni karışımın yarısını A'ya dökeceğiz. Bu arada şimdi A'da en son kırk kaldı. Yine yüzde otuzu tuz olan bir tuzlu su. Burada B'de oluşan bu A artı B, yeni B yani seksen gramlık yeni B, ona A artı B de diyelim. E bunun zaten yüzde yirmisi tuz. Şimdi ben de bunun tekrar yarısını A'ya dökeceğim. Yarısını alacağım. E şimdi yarısını alınca şuna dikkatinizi çekeyim. Yine aslında eşit miktarda alıyorum. O zaman şöyle, en son bunu tekrar A'ya koyduğumda A'da oluşacak olan o A artı B'lik karışım diyelim. İşte kırk kırk seksen gram olacak. E bunun yüzde kaçı? E o zaman ne demiştik? Yüzdelerin ortalamasını alırsak otuzla yirminin toplamı elli, ikiye bölersek demek son durumda yüzde yirmi beş olacaktır. Demek son durumda arkadaşlar A kabında oluşan karışımın tuz yüzdesi yüzde yirmi beşmiş. Yani sorumuzun cevabı D seçeneği. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.